Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün 9. ünite renkler konusuyla devam ediyoruz. Önce hemen şuradan renkleri öğrenelim. Şunu baştan söyleyelim. Renklerin hem müzekker halleri hem de müennes halleri var. Dolayısıyla hani renkler zaten birer sıfat oldukları için müzekker kelimelere geldiklerinde bu şekilde, şu an okuyacağımız şekilde müzekker olarak yer alıyorlar. Eğer ki müennes bir kelimeye sıfat gelirlerse çok basit şekilde hepsi aynı şekilde müennes oluyorlar. Birazdan göreceğiz. Bakalım. Ezrak mavi, asfar sarı, ahdar yeşil, esved siyah, ebyad beyaz, ahmar kırmızı, esmer veya bunni, daha çok bunni kullanılır arkadaşlar. Bunniyun kahverengi, benefseciyun mor, vardiyun pembe, burtukaliyun turuncu, ramadiyun gri, fiddiyun da gümüş rengi. Şimdi bunları muhakkak öğrenmek lazım. Şimdi diyalogumuza başlıyoruz. El-mudarrise ve el-atfal, yani çocuklar ve el-mudarrise dediğine göre kadın öğretmen arasında geçen bir diyalog okuyacağız şimdi. Ya ehibbai heyya nahfazil elvanel mutenevvi'a. Şimdi arkadaşlar ehibbe habib kelimesinin çoğulu. Ondan sonra hani ne olarak tercüme edebiliriz bunu? Haydi canlarım gibi. Tamam mı? Haydi canlarım, ya canlarım, ey canlarım. Heyya, haydi, nahfaz, ezberleyelim ya da ezberliyoruz. El elvane, renkleri, nasıl renkleri? El mutenevvi'a, işte renklerin çeşitlerini diyelim. El mutenevvi'a, çeşitli, efendime söyleyeyim, türlü türlü, farklı farklı manalarına gelen bir kelime. Yani biz işte renk çeşitlerini ne yapalım? Öğrenelim diye söylüyor öğretmen. Onlar da diyor ki heyya ya ustazeti, işte haydi ey hocam. Ma nedir? Levnu sebbura. Tahtanın rengi nedir? Levnuha onun rengi. Levnuha derken buradaki ha nereye dönüyor? Es-sebburaya. Levnuha ebyad, onun rengi beyaz değil mi? Levn renk demek. Levnuha onun rengi, ebyad beyaz. Ahsentum aferin. Ahsentum normalde iyi yaptınız, iyi bildiğiniz gibi ama normal kalıp olarak işte ahsenti diyorum mesela, bir kıza söylüyorum. Aferin. Ahsentum bir sınıfa söylüyorum. Hep aferin demek. Ve başka ve ma nedir? Levnul cidar. Duvarın rengi nedir? El cidar duvar. Levnuhu onun rengi, ahdar onun rengi yeşil.
Mumtaz, harika. Ve ma levnul kursi? Peki sandalyenin rengi nedir? Değil mi? Levnuhu, onun rengi esmer veya bunni. Sahih, doğru. Ve ma ve nedir? Levnu rengi neyin? Tilkel hakibe. Şu çantanın rengi nedir? Levnuha, onun rengi ahmar, onun rengi kırmızı. Esabtum, doğru söylediniz. İntehatil hissa. Hissa yani ders demek. İntehatil hissa, ders bitti. Şükran, teşekkür ediyorum. Ala. Ne için teşekkür ediyorsak arkadaşlar ala kullanıyoruz. Şükran ala nokta nokta. Neye teşekkür ediyormuş hoca? Şükran ala ihtimamikum. İhtimam bizim de kullandığımız bir kelime. İhtimamikum. İhtimamınız, dikkatiniz için ne yaparım? Teşekkür ederim diye söylüyor. Şimdi bakalım arkadaşlar, bizim için kolay bir diyalogtu bu. Renkleri biliyoruz ama burada önem arz ediyor. Zaten birçoğundan kastım esvet, sevda mesela. Bize sevda kelimesini mesela kullanırız. Esmer kullanırız. Hani burtukali daha bizim için kolay değil mi? Ondan sonra ahmar, hani ahmar, hamra, hümeyra hep onun kökleri. Birkaç tanesini böyle bilebiliriz. Şimdi bakalım. Sorulara cevap ver diyor bizim kendimize göre. Ma levnu rengi nedir? Neyin? Rayeti devletina. Devletimizin bayrağının rengi nedir? Ne diyeceğiz biz? Levnu rayeti devletine. Bunu başa alıyoruz, değil mi? Efendim, devletimizin bayrağının rengi nedir? Ahmar diyoruz. Tamam, ahmar kırmızıdır. Hani ahmar ve ebyat hani kırmızı beyazdır da diyebiliriz ama hani ahmar desek yeterli. Ma levnu turab, değil mi? Toprağın rengi nedir? Bakın şu ma'yı kaldırıyoruz her zaman. Yani soru edatı olan kelimeyi kaldırırız. Sonra levnu turab, toprağın rengi bunniyun, değil mi? Veya esmer yazmıştı. Bunniyun kahverengidir. Ma levnu rengi nedir? Neyin? Cidaril fasıl. Sınıfın duvarının rengi nedir? Bu bizim kendimize göre. Ne diyebiliriz mesela, değil mi? Vardiyun diyebiliriz. Vardiyun, değil mi? Pembedir mesela. Ma levnu derracetik. Bisikletinin rengi nedir? Levnu derraceti deriz. Levnu derraceti mesela. Hadi ramadiyun olsun, değil mi? Ma levnu seyyaratik. Arabanın rengi nedir? Levnu seyyarati. Arabamın rengi diyebilirim ki esved, değil mi? Esved, siyah. Ma levnu cevvalik. Cevval telefon. Telefonunun rengi nedir? Levnu cevvali. Telefonumun rengi diyebiliriz ki mesela ezrak. Tamam.
Neden bunları hep müzekker getirdik? Şimdi şuradan kafamız hani karışabilir. Eğer karışmadıysa karıştırmayın ama hani aklına takılanlar için söylüyorum. Mesela seyyara kelimesi müennes. Derrace müennes. Değil mi? Raye müennes. Normalde biz bunların renklerinden bahsediyoruz. Neden bu renkleri müzekker olarak getirdik? Çünkü dikkat edin arkadaşlar. Bizim burada cevap verdiğimiz hangi kelime? Levn kelimesi. Bakın bu bir isim tamlaması. Bilenler için söylüyorum. İsim tamlaması, muzaf, muzaf ileyh konusunu bilmeyenler için de şunu söyleyeceğim. Eğer bir cümle neyle başlıyorsa, tamam mı? Bizim cevap verdiğimiz o kelimedir. Tamam mı? Diğerlerinin müzekker müennesinin bir önemi yok bizim için. Burada bizim meselemiz levn, renk. Renk müzekker mi? Müzekker. O zaman bizim vereceğimiz cevap müzekker olacak. Tamam? Bilenler için burada müpteda ve haber yapıyoruz. Burada levn kelimesi müptedadır. O yüzden de onun haberi de onun gibi müzekker geldi. Bilenler için böyle söyleyebilirim. Bilmeyenler için hani gramer noktasında hani eksik bilgisi olanlar için de söylüyorum ki cümle hangi kelimeyle başlıyorsa o kelimenin cinsine göre tamamlanıyor. Müzekker bir kelimeyle başlıyorsa benim cümlem, benim tamamladığım, o cümleyi tamamladığım kelime de müzekkerdir. Tamam arkadaşlar. Şimdi burada bir kullanım vermiş. Şükran ala şeklinde. İhtimam, ilgi, alaka. Şükran ala ihtimamik. Hani dikkatin için, ihtimamın için, önemin için, hani önem verdiğin için teşekkür ediyorum demiş. Biz de bunu aynısını kullanacağız. Şükran ala musaadetek. Tamam mı? Şükran ala. Burada hemen böyle bir zamir koyabiliriz. Şükran ala musaadete ki veya ki artık kime söylüyorsak. Yardımın için teşekkür ediyorum. Musaade yardım demek arkadaşlar. Şükran ala musaadetek. Tamam. Yardımın için teşekkür ediyorum. Tefaül arkadaşlar, tefaül aslında hani böyle olumlu tepki anlamına geliyor. Şükran ala tefaulik. Tamam. Şükran ala tefaulik. Olumlu bir cümle, olumlu bir insan tepki verdiyse, iletişim kurduysa tefaül deniyor buna da. Sika güven demek. Şükran ala sikatik. Şükran ala sikatik. Güvenin için teşekkür ediyorum. Muşareke katılmak demek. Şükran ala muşaraketek. Değil mi? Şükran ala muşaraketik tabii. Çünkü ala geldiği zaman hep kelimelerin sonu kesir olacak ya. Şükran ala muşaraketik. Hani katıldığın için teşekkür ediyorum. Nasihat, nasihat zaten. Şükran ala nasihatik. Nasihatin için de teşekkür ediyorum diye söylüyor arkadaşlar. Bu bir kullanım yani. Şükran ala nokta nokta devamını koyabiliriz.
İşte burada şimdi renklerin bir de arkadaşlar ne hali geldi? Müennes hali geldi. Önce buna bakalım. Şimdi normalde bunun müzekker hali neydi? Ezrak, değil mi? Bunu biliyoruz. Ezrak. Şimdi bunun müennes hali şöyle oluyor arkadaşlar. Şu baştaki hemze gidiyor. Zer böyle zerka oluyor. Her birinin sonuna da bu şekilde ne eklenmiş oluyor? Elifi memdude, yani elif ve kırık hemze. Ezrak değil, zerka. Sanki baştaki hemze sona gidiyor. Şu hemzede elif yani kastettiğimiz. Bir de yanına bir tane kırık hemze alıyor gibi düşünebiliriz. Zerka mavi zaten. Hani renkler yukarıda belli. Safra, hadra, değil mi? Sevda bakın. Esved, sevda. Ebyad, beyda. Ahmar, hamra. Esmer, semra veya bunni, bunniye. Bakın bunni'de bir şey olmamış. Tamam. Bunni normal müenneslik t'si almış. Benefseciye yine müenneslik t'si almış. Bu özellikle hani ezrak burada kalıp önemli bu arada. Hani onu çok detaya girmeyelim ama bunların kalıbı gereği bu ezrak, asfar, ahdar bunların kalıbı gereği müennes halleri bu şekilde elifi memdude ile geliyor. O şekilde ezberleyebiliriz. Zaten hani şu kısmı ezberlesek sadece yeterli olur. Bahsettiğim gibi kahverengi de zaten hani daha çok semra kullanılmıyor. Bunniye kullanılıyor. Dolayısıyla şu yukarıdaki kısmın sadece müennesinin bu şekilde geldiğini bilsek yeterli olur. Vardi, vardiye, burtukali, burtukaliye, ramadi, ramadiye, fıddi, fıddiye diye geliyor arkadaşlar. Eğer ki sonunda şeddeli y varsa değil mi? Bunların herhangi bir değişiklik olmuyor. Sonuna bir tane müenneslik t'si alıyor, devam ediyor yoluna. Peki şimdi burada bakalım. Haza kitap ezraku. Haza kitap ezrak. Bu mavi bir kitaptır diyor. Kitap müzekker olduğu için onun sıfatı olan renkte müzekker geldi. Ve hazihi ve bu kurrasetun defter zerka. Zerka arkadaşlar kurrase müennes olduğu için zarka onun sıfatı olan renkte müennes olarak geldi. Zalike cevvalun fıddiyyun. Bu işte gümüş rengi bir telefon. Cevval müzekker olduğu için bu da müzekker geldi. Ve tilke ve şu seyyaratun fıddiye. Bu da işte gümüş rengi bir araba. Şimdi bakalım. Renkler burada zaten hemen yapacağız. Haza kalemun ahmar. Bu kırmızı bir kalem. Kalem müzekker olduğu için ahmar. Ve hazihi ve bu mimsahatun silgi. Ahmarın müennes hali neymiş? Hamra. Tamam, yazmayalım buraya. Burada belli olduğu için. Ve hazihi mimsahatun hamra'u. Zalike cidarun ebyad. Şu beyaz bir duvar. Ve tilke seburatun Beyda, değil mi? Bu da beyaz bir tahta. Sebbura müennes, o zaman beyda. Haza kamisun ahdar. Bu yeşil bir gömlek. Ve hazihi kalensuvetun. Efendim ahdarın arkadaşlar şey neydi? Müennes hali. Hadra, değil mi? O zaman bu da müennes hali olarak gelecek. Hadra olarak gelecek. Kalensuve'nin ne olduğunu bilmiyorum. O yüzden bakacağım şimdi arkadaşlar. Kalensuve de şapka, takke gibi bir manaya geliyormuş. Bunu da beraber öğrenmiş olduk. Zalike hacerun esved. Bu siyah bir taş. Ve tilke ve şu kisvetun. İşte elbise. Nasıl bir elbise? Sevda. Değil mi? Siyah bir elbise. Haza cilbabun vardiyyun. Cilbap arkadaşlar bir nevi hani kadınlar için kullanıldığında bizdeki ferace gibi bir manası var. Veya çarşaf gibi. Bu işte gümüş rengi bir cilbap. Niye kadınlar için dedim? Çünkü cilbap normal Arap ülkelerinde falan erkeklerin giydiği uzun elbiseye de cilbap deniyor. Tamam mı? Biz hani kültürümüzde olmadığı için böyle bir şey biz bilmiyoruz. Vardiyyun pembe dediğine göre kadından bahsediyordur. Bu pembe bir işte ferace. Ondan sonra ve hazihi zehratun verdiye. Bu da pembe bir çiçek diye ne yapıyor arkadaşlar? Söylüyor. Bu şekilde ne yapmış olduk? Müennes hallerinde görmüş olduk. Peki. Şimdi burada arkadaşlar <clears throat> yine bir gramer kuralı vermiş ama çok fazla biz girmeyeceğiz. Şöyle yapabiliriz. Heyya var ya, haydi. Heyya, haydi. Biz aslında değil mi? Hani böyle bazı neşitlerde falan da duyarsınız. Bu heyyadan sonra arkadaşlar eğer ki biz bir fiil getiriyorsak hani haydi yapalım şeklinde getiriyoruz. Bir de onu ne yapıyoruz? Sonunu cezimliyoruz. Hani bu bizi böyle şey yapmasın, zorlamasın. Zaten normalde de hani daha böyle dile kolay gelecek bu şimdi. Heyya nahfazu demek yerine heyya nahfaz. Hadi ezberleyelim. Neden? Çünkü bu emir olduğu için arkadaşlar hani sanki kendi kendimize emir veriyormuşuz gibi düşünebilirsiniz. Tamam mı? Çok detaya girmeye gerek yok. Heyya ne'kul. Haydi yiyelim. Heyya nezheb. Haydi gidelim. Heyya nedrus. Haydi çalışalım. Heyya nedhul. Haydi girelim. Heyya nekra. Haydi okuyalım şeklinde. Hani böyle haydi yapalım, haydi edelim. Kendi kendimize sanki emir veriyormuşuz gibi bir kullanım. Şunu sadece bilseniz yeterli olur. Pratik Arapça dersi bu. Gramer olmadığı için. Heyyadan sonra bir muzari fiil kullanmamız lazım. Hani hadi şunu yapalım şeklinde. Onu ne yapıyoruz? Cezimli getiriyoruz. Meczum getiriyoruz. Tamam arkadaşlar.
Şimdi bir de inteha fiilini beraber kullanmamız gerekiyor. İnteha normalde burada görüldüğü gibi yazılıyor. İnteha. Ama eğer ki arkadaşlar bitti. Ne bitti? İntehel ma'u. Su bitti. Şimdi burada su müzekker. O yüzden de inteha bu şekilde ne yapmış olduk? Yazmış olduk. Ama eğer ki burada bizim failimiz müennesse, mesela burada olduğu gibi. O zaman şuradaki elif gidiyor. Onun yerine müenneslik t'si geliyor. Fiillerde müenneslik t'si intehet oluyor. Tamam. İntehet el hissa. Ders bitti. Ders müennes olduğu için fiilimde müenneslik t'si ile geldi. Tamam. İnteha fiiline özel bir şey bu. Yani özelden kastım şu. Sondaki bu elifin düşmesi. Bakalım. Şimdi biz hani failimize bakacağız. Failin müzekker müennes olduğuna göre o şeyi ne yapacağız? Getireceğiz. İnteha. Şimdi artık er-rasid kelimesini ben manasını bilmesek bile sonunda bir alamet yok vesaire. O yüzden bunun müzekker olduğunu anlıyoruz. Er-rasid arkadaşlar ne diyelim? Yani birçok manası var. Stok diyelim. Tamam, stok bitti diyelim. İnteha er-rasidu. İşte stok bitti. İnteha eşşarabu. İçecek bitti. Eşşarab yine müzekker. İnteha efendim en-nukud. Şimdi nukud kelimesi arkadaşlar şöyle bir farklılığı var ama bu nukud kelimesi nakt kelimesinin çoğuludur. Naktun. Nakt kelimesi tekil. Bunun çoğulu nukud. Arapçada şöyle bir kural var ya, akılsız çoğullar müfret müennes kabul edilir diye. Bu da akılsız bir çoğul. O yüzden bu da normal inteha diyebiliriz ama intehet dememiz lazım. Niye? Çünkü bu tekil müennes kabul edildiği için. Anlatabildim mi? Yani bu en-nukud kelimesi el-hissa kelimesiyle aynı muameleyi görür. Neden? Çünkü akılsız çoğul. Akılsız bir kelimenin çoğulu olduğu için tekil ve müennes kabul edileceği için intihat en-nukud diyoruz. El-mübaratu maç demek arkadaşlar. Mübarat intihat diyeceğiz. Neden? Çünkü müenneslik t'si var. O yüzden intihatil mübaratu. İntihat el mübaratu diyoruz kıymetli arkadaşlar. Vekud benzin demek. İntihal vekud. Burada yine müzekker olduğu için intiha el vekud. Benzin bitti. İntiha et ta'am. Yemek bitti. İntiha ed dersu. Ders bitti. El muhadara konferans demek. Müenneslik t'sini gördüm. İntehet el muhadara. Konferans bitti. Amel iş müzekker. İnteha el amel. İş bitti. İnteha el vakt. Vakit bitti şeklinde müenneslere intehet, müzekkerlere inteha şeklinde kullanıyoruz arkadaşlar. Peki. Bu şekilde de renkler konusunu bitirmiş olduk. Sizden ricam bu renklerin hem müzekker hem müennes hallerini bir kenara yazıp çalışmanız. Zaten hani kolay, böyle birkaç tane ezberleyeceğiz. İnşallah günlük hayatımızda da işimize yarayacak kıymetli arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.